Pardon, tahliller çıktı mı doktor bakacaktı.
Uzun sürmez. Haber veririz size.
Tamam, sağ ol.
Ceylin, iyi misin? Isındın mı biraz? Bir daha seni hiç yalnız bırakmayacağım biliyorsun değil mi?
Eyvah diyorum.
Hiçbir şey diyemezsin.
Ben de bir süre yalnız kalmak isteyeceğimi sanmıyorum zaten. O kadar korktum, o kadar gerildim ki ölebilirdim Ilgaz. Annemi, ablamı, Parla'yı, seni bir daha hiç göremeyebilirdim.
Tamam geçti.
Hala gözümü kapattım da oranın kokusu geliyor burnuma. Tüylerim diken diken oluyor.
Yanındayım. Bir daha seni yalnız bırakmayacağım.
Bütün tetkikleri eksiksiz yapalım. Artık ne gerekiyorsa. Aman diyeyim, beşer şaşar. Gözümüzden hiçbir şey kaçmasın. Torunum doğuştan hemofili hastasıdır.
Haluk Bey, inanın endişenizi çok iyi anlıyorum. Torununuz şu anda gayet iyi. Sadece birkaç ufak sıyrık var, onu da halledeceğiz.
Ya işte onu dedeme biraz zor anlatırsınız.
<laughs> Bak sen eşek sıpasına. Hemen dalga dubara. Torunum, sen benim gözümün nurusun. Tabii ki her şey eksiksiz olacak. Bir sen bir de ben. Gerisi bütün dünya.
Dedem, gerçekten iyiyim ben. Kötü olsam kötüyüm derdim. Az başım ağrıyor, o da normal.
E, o zaman öbür doktora bir soralım. Belki bir tomografi çeker.
Biraz susuz kalmış. E, biraz da stres var tabii. Biz serumunu ağrı kesicisini ekledik. Herhangi bir problem olursa tomografi hızlıca alırız. Serumunun bitmesine de zaten beş dakika falan var.
E, tamam. Ya hakikaten iyiyim ben. Bu biter bitmez çıkabilirim değil mi?
Hayır, çıkamazsın. Nekahat dönemini de burada geçireceksin. Doktorların nezaretinde, emin ellerde. Değil mi doktor? Ya?
Heh, doktor. Hasta nasıl?
Genel olarak durum iyi. Birazcık baş ağrısı varmış. Bu arada dedesi de biraz tedirgin. Burak Bey'in de hemofilisi varmış.
O ne ya?
Yani basitçe kanında pıhtılaşma sorunu var diyebilirim.
Ya diyelim bir yerin kesildi tamam mı? Kan pıhtılaşmıyor.
Ha.
Akmaya devam ediyor işte. O.
Oy, Allah korusun ya.
Ama şu an bununla ilgili de bir durum yok. Serumu da bitmek üzere. Bakacağım tekrar.
E peki doktor bey ne zaman netleşir bu?
Tahmini on beş yirmi dakika.
Ya şimdi bu Burak. Mağdur mu fail mi?
Ya başsavcım fail olsa bunun içeride işi ne?
Hı.
Yani dayak da yemiş, ağzı burnu dağılmış, darp edildi diyor doktor.
Ya arkadaş ben mi yanlış gördüm ya? Biz kameraları gördüğümüzde bu adam Ceylin'i kurtarmıyor muydu?
Ben de gördüm başsavcım. Tam Ceylin'i bıçaklamak üzereyken kız araya giriyor, kızı itiyor, Ceylin'i kurtarıyor.
E ne yapacağız şimdi?
Hah, uyandı mı Ceylin?
Sizi soruyor.
Ay hadi bak bitti gitti Gül, çok şükür, çok şükür. Hadi anne. Hadi siz gelin, biz burada bekleriz. Geç annem. Teyzeciğim. Ceylin.
Benim kuzum. Gözümün nuru. İyi misin yavrum?
Oh, Erguvan ailesinin rutin hastane ziyaretine hoş geldiniz.
Aa öyle deme. Kötüyü çağırma.
Ay çağırması mı kaldı anneanne ya? Bu şu durumumuza baksana, ruh halimize lütfen. Bitkinlik yani.
Şş. Nasılsın ablacığım? Çok korktuk vallahi.
Yani biraz çarptı ama iyiyim iyiyim.
Benim salaklığım. Keşke kontrol etseydim gerçek mi diye. O zaman gitmezdim. Çok özür dilerim kardeşim. Çok çok özür dilerim.
Ablacığım sen nereden bilebilirdin ya? Sorun yok. Vallahi iyiyim ya. Anne. Anneciğim sen de ağlama. Bak buradayım. Her şey yolunda, tamam. Bir şey yok. Tamam. Vallahi iyiyim ya. Bakmayın öyle.
Ya geç otur komiser ya.
Yok yok sağ olun başsavcım, iyiyim.
Ne var?
İyiyim iyiyim. Otursam da geçmeyecek yorgunluk.
Nedir durumu?
Vallahi işte serumu bitmek üzereymiş. Biraz da başı ağrıyormuş herhalde. Bir de ne dediler başsavcım? Hemofili hastası mıymış neymiş ama o durum sizi bağlamaz dedi.
Ceylin nasıl, iyi mi?
İyi iyi. Toparlıyor.
Ee, biz de yanına gelecektik konuşmak için. Şimdi biz aramızda bir istişare yaptık.
Evet.
Ee, şimdi bu oğlanın durumuyla ilgili yani teorimiz sağlam, tamam. Ee, şüphemiz de tam. Ama şimdi biz bu adamı içeride bulunca bir kafamız karıştı yani. Mağdur mu, fail mi? Yani Ceylin'i kurtarırken gördük içeri kamera odasına girdiğimizde. Değil mi komiser?
Yani öyle başsavcım. Tabii o telaşla biz yanılmadıysak sen gördün mü?
Hah, işte biz orada bir kilitlendik kaldık yani. Şimdi öldürecek olsa niye araya giresin yani? İnsan öldüreceği insanın canını kurtarır mı yani? Kurtarmaz. Ya bir de canı pahasına bıçağın önüne atlıyor ya. Yani içeri girmesi başka bir şey. Bilemedik.
Yani başsavcım bence bunu en iyi emniyette anlarız. Versinler bir ağrı kesici. Eren komiser alsın emniyete. İfadesini bir alalım. Bu kadar şeyi yapan içeri girmeyi de temellendirmiştir kendince. Belki de yakalanacağını anladı. Paçayı kurtarmak için yaptı. Bilmiyoruz ki.
Tamam. Alalım emniyete. İfadesini alalım. Yani illaki bunun bir halinden, tavrından, bir şeyinden anlaşılır ya.
Anlaşıldı başsavcım. Tamam.
Otur otur.
Yok yok iyiyim ben başsavcım, sağ olun.
Ha, alo.
Nasıl Ceylin?
Çetin, bakabildin mi sonuçlara? Ay, çok teşekkür ederim. Ben bu kadar işin gücün arasında. Çok sağ ol hayatım. Tamam, konuşuruz. Hoşça kal.
Anne, Çetin'le konuştum şimdi, raporlara bakmış. Ceylin için endişelenmeyin diyor.
Çetin kim Aylin? Tanıyor muyum ben?
Doktor arkadaşım, tanımazsın sen.
Allah Allah. Senin doktor arkadaşın var mıydı ya, vay be?
Evet, olamaz mı? Su falan vereyim mi ablacığım, ister misin?
Yok, istemiyorum.